Sami. Ben e, esnafım, Beşikdüzü'nde elektrik işi yapıyorum. Yıllardır elektrik e, işinden uğraştığım için bu yolun güzergahını en iyi bilenlerden bir tanesiyim ben. E, bu yol, e, burası heyelanlı bir bölge. Burası yine kopacak. Bunu ne kadar bunun önlemini alsanız işte örneği burada. Burası kopacak. Burayı e, aşağısı köy bunun. Buradan Allah göstermesin bir taş gitse bunun önüne birinin geçmesi mümkün değil. Bunun e, en iyi e, şeyi burayı genişleyecek, geniş yapılacak veya başka bir taraftan e, buraya bir yol gelme e, güzergahımız var. Bu güzergahın değişmesi. Ha, bura kapandı, oradan çalışmamız lazım bizim. Anladın mı? Ora kapandı, buradan çalışmamız lazım. Bu yolun en e, doğru yönlerinden bir tanesi yolun güzergahının değişmesi. Çünkü yıllardır bu sıkıntı var burada. Ama böyle giderse buradan illaki e, bir sıkıntı çıkacak. Bunun çıkma şansı çok kuvvetli. Bunu da e, devlet olarak, vatandaş olarak, artık belediye olarak bu önlemini bunun alması şart. İşte görünüyor, görüyorsunuz ağaçların köklerini, şuyu buyu bak hep görünüyor şurada ağaç e, taşların arasına girmiş. İleride abi patlayacak bu. Bunun hani patlamayacak deyin e, bir şey yok. E, görünüyor burada, örneği burada. Hani belediye olarak, e, büyükşehir olsun, Beşikdüzü Belediyesi olarak, halk olarak bu işin bir şekilde önüne geçilmesi şart.
Evet.
Görünüyor bu örneği burada. Gelen hani buna e, gelen gelsin, e, kim bakacaksa, e, ilgilenecekse gelsin görsün, ona göre kararı verilsin, yapılsın. Benim söyleyecek olduğum bu kadar.
Evet, sana abi teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederim.
Ee, ben öncelikle bu yörenin insanı, e, neticede köyümüzün insanı, yukarıki Ağaçlı Kızılağaç köyünün insanı, aynı zamanda esnaf, Beşikdüzü'nde esnaf olan Sami abinin önce bir hissiyatını alalım diye ben sözü önce ona vermiştim. E sonuçta burası aşağı yukarı bir aya yakın bir zamandır bu yol kapalı. Doğru mu abi?
Evet, kapalı.
Yani buradaki bu göçük e, enteresan da bir tehlike arz ediyor. İşte biz dün cenazeye geldik abi. Zehra teyzenin cenazesine.
Evet, doğru. Doğru.
Burası kapalı olduğu için ta aşağıdan dolaştık geldik. Kaldı ki buradaki e, heyelan aşağıdaki yerleşim yerlerini de tehdit ediyor. O açıdan e, yani buranın şu ana kadar bir ay içerisinde buranın temizlenmeyişi veya burada bir önlem alınmayışı da aslında bir eksiklik.
Aynen, aynen, aynen.
Burada yapılması gereken nedir? Buraya biraz daha eşerek, buraya iyi bir istinat duvarı yapılabilir öncelikle beraber.
Tabii, tabii, tabii.
Ama öncelikle şu yolun bir defa yeniden trafiğe açılması gerekiyor.
Tabii, trafiğe açılması.
Önlem alınarak açılması gerekiyor.
Yani, aynen doğru.
Tehlike arz etmeden aldık kaldı ki şey bile patlatmış, betonu bile patlatmış.
Patlattı.
Ciddi bir uçuk oluşmuş burada.
Aynen doğru.
Burada vatandaşın asıl olan şey aşağıdaki yerleşim yerinin e, tehdidin ortadan kalkması ve bir an önce burada önlem alınması gerekiyor.
Aynen doğru.
O açıdan belediyeye düşen şey de aslında, belediyenin yapması gereken şey de Köylerimizi, mahallelerimizi ki köyümüz kalmadı, hepsi mahalledir şu anda. Mahallelerimizi dolaşarak özellikle kar mevsimi, e, toprağın biraz daha yumuşadığı, heyelanların her an patlamaya hazır olduğu bir noktada biraz daha kendimiz e, köylerimizi dolaşarak bu tip önlemleri almak zorundayız.
Doğru, doğru,
E, bunu da yapmakla mükellefiz. Zaten belediyenin de görevi, görevi budur.
doğru. Aynen. Belediyenin büyükşehir ve bizim e, belediyemiz büyükşehir.
Buradan sen uyarıyorsun. Öncelikle Beşikdüzü Belediyesi arkasından yetersiz kalırsa Büyükşehir'in desteğini alır.
Doğru. Evet.
Çünkü burada ciddi manada bir hayati tehlike var.
Doğru. Doğru. Aynen doğru.
Bunun ortadan kalkması lazım. Bizim de görevimiz zaten burada, yani buraya gelişimizin de asıl gayesi Beşikdüzü'nün bu tip yerleri var. Sadece bu Kızılağaç Köyü'ne, e, Ağaçlı'ya ait bir yer değil.
Evet.
Bu tip yerler var Beşikdüzü'nde. E, Ambarlı, Aksaklı tarafında var. Bunların önceden istinat duvarıyla desteklenmesi, biraz daha fazla eşlerek desteklenmesi ve buradaki hayati tehlikenin ortadan kaldırılması ama öncelikle de bu yolun araç trafiğine açılması gerekiyor.
Aynen.
Önceliğimiz bu.
Buradan yukarı abi bir sürü köy var.
Evet.
Bir sürü köy var. Ana yol burası. Burası adamızın dedemizin bir yolu.
Ağaçlı var, bozlu var, Gürgen,
Ağaçlı var, bozlu var. Buradan Şalpazarı'na gidiliyor, Tonya'ya gidiliyor.
Şalpazarı. Ana yol burası yani.
Ana yol bura.
Hatta aynı zamanda burası Yumru, Yayla yolu değil mi abi?
Yani yani eski yayla yolumuz ardı.
Yukarı yayla yolu.
E, adamız, dedemiz bu yolu kazma, kazma kürekle yapılmış bir yer.
Bu yolu kullandı. Yani buraya alternatif yollar
Bel, belediye beceri de buraya, anladın mı? Beceri bir şekilde yapamıyor, temizleyemiyor, yapamıyor.
temiz temizleyemedi.
Kazma kürekle adamız dediğimiz yaptı bunu. Şimdi bütün imkanlar var. Ee, devletimizin elinde e, kepçesi var, dozeri var. Kepçeye dozeri getirip de bir şekilde burayı yapamıyorlar.
Yolu yapamıyor ve işte sonuç bu yani.
Ya sonuç bu. Örneğin şimdi bak hocam şurası yine kopacak.
Aynısı.
Görüyor musun? Bak altı toprak.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir yağmur yağsın akacak kopacak. Bunun kaçarı yok.
Akıllı parası.
E peki bir vatandaş öldü burada. E sorumlu kim burada?
Tabii ki. Allah korusun yani mesela şu anda bizim araçları bıraktığımız yer bile belki de tehdit altında.
Yani tehlike
Bunu bir an önce buranın temizlenmesi gerekiyor.
temizlenmesi hocam şart.
Ve temizlerken de aşağıdaki insanımızın hayati tehlike arz etmeyecek şekilde
Ha. Şimdi bak, bak kardeşim gelsin, arkadaşım gel de bir bak şuraya aşağı. Şu taşlar buradan aşağı hep akı gidecek. Aşağısı ev.
yerleşim yeri aşağısı.
Heh, yerleşim yeri. Görüyorsunuz. Buyurun.
Bunların da mutlaka bir an önce temiz temizlenmesi gerekiyor yani.
Var. Temizlenmesi lazım. E, vatandaş da bekliyor. Acaba ne zaman temizlenecek, ne, ne olacak diye. Tamam, tamam.
Görevimiz zaten bu tip sıkıntıları yerinde görüp, yerinde tespit edip bunun önlemini almak.
Evet. Tamam.
Biz Allah kısmet ederse inşallah belediyeyi alırsak ki burada ben belediyeyi alacağım, buna inanıyorum, gönülden inanıyorum.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Biz çarşıdan belediye yönetmeyeceğiz.
Yani.
Yani Beşikdüzü'nde oturarak, belediyede oturarak değil, köylerimizi bizzat gezerek, muhtarlarımızla istişare ederek, sizin gibi buranın yerlisi ve buranın eski köklü esnaflarla istişare ederek ne yapabiliriz, neler yapılmalı gerekiyor, istişareyle bu sıkıntıları gidereceğiz.
Yani. Evet.
Ben teşekkür ediyorum, bu fırsatı verdiğiniz için.
Ben de e, ben de hocam teşekkür ederim. Yalnız e, öteki yolumuzu bir şekilde e, belediye bunun e, kavuşturması şart. Arga, arga, evet.
Alternatif yol değil mi? Takazlı öteki taraftan geçen yol.
Çok kolay, yakın da bir yer. Çok kolay.
Oraya yapacağız.
Hani bunu muhtarlarımız da biliyor burayı, şeyle belediye de biliyor burayı. Yalnız bunu yapmadı. Bu şekilde bunu Bu zamana kadar kaldı. E, burası kapandı, Allah göstermesin. Birisi e, öldü. Nereden gideceğiz?
Nereden cenaze gidecek?
Nereden cenazeye gideceğiz?
Dün cenazeye biz giderken ta aşağılardan dolaştık.
Ne olacak? E, dün cenazeden örneğin işte cenaze alt yolu dolandırdı.
Orada. Aşağıdan oradan bayağı vakit kaybettik.
E, yazık günah e, efendim bir sürü e, vakit kaybediliyor.
Vakit kaybettik. Ben e, bunun sözünü ben veriyorum yani. Sadece Kızılağaç, yaşı, buranın insanları değil, Beşikdüzü'ndeki bütün mahallelerdeki bu tip sıkıntılara inşallah gideceğiz.
İnşallah. İnşallah. Evet.
Ben bunun sözünü veriyorum.
İniş, İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ben size de teşekkür ediyorum bu fırsatı bize verdiğiniz için.